Oriental Poison.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden Survivalcraft serimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, e, geçen bölüm saat yapacağımı söylemiştik. Bakalım şimdi ne yapacağız, onu belirleyelim. Evet, şimdi kamerayı değiştirelim. Gördüğünüz gibi burada bir düğme var. Bakalım bu düğme ve kablolar nereye doğru gidiyor. Hemen bir bakalım. Bugün felaket derecede bir olay yapacağız. Bakalım bizi ne bekliyor. Gördüğünüz gibi kablo buradan devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, ne olacak? Evet. <laughs> Bakalım bizi bugün ne bekliyor? Gördüğünüz gibi her yer büyük bariyerlerle dolu ve büyük bir patlama söz konusu arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi burada elmasları nereden buluyorsun abi diyorsun. Elmaslar burada kazdığım müddette, müddetçe devamlı çıkıyor. Haftaya e, ya da bundan sonraki bölümde diyelim arkadaşlar. E, higrometre yapacağım ve hangi bölgede olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Elmasların, daha doğrusu en alt bölgede çıkıyor arkadaşlar. En alt bölge lavların alt tarafında çıkıyor. Şimdi gidip patlatacağız arkadaşlar. Evet. Bakalım maden ne olacak, merak ediyorum açıkçası. Nasıl bir patlamaya yol açacak. Gerçi evet. Evet, basıyorum. Bastım. Allah Allah, büyük bir patlama sesi gelmedi. Lan! Lan bu kasış ne? Oha, sese bak. Ne oluyor lan? Aman tanrım. Her yer gitmiş. Oo, burada lavlar da açılmış. Şöyle alsak iyi olacak. Elimizde de hiç de kalmamış ha. İyi de o kadar açılmamış ki. Oo, bak bu şurada sülfür falan açılmış. Gayet güzel. Başka şurada kırk tane olacaktı, hemen atalım. Harika. Oo, bu da iyi. Şöyle bakalım. Baya bir patlama oldu. Şuralardan açılmalar olmuş. Burası ben açmıştım arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Ama o kadar da büyük bir patlama olmadı sanki ya. Kasma <laughs> tabii acayip şekilde geldi ama. Burada hepsi şeyler vardı. E, torçlar vardı. Torç koymuştum. Hepsi gitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıda falan şey var. Elmaslar falan mevcut arkadaşlar. Yani elmas bulmak o kadar zor değil açıkçası. Belli bir bölgede açtıktan sonra devamlı olarak geliyor arkadaşlar.
Şimdi şöyle bakalım. Şimdi yukarı çıkalım da yavaş yavaş artık zamanı geldi. Ee, bir saat yapma vaktim. Şimdi saat diyeceksiniz ki arkadaşlar nasıl olacak? Şöyle bakalım. Evet, şurada lav varmış. Burada da vardı. Bu tarafa daha doğru yapmıştım. Evet, bayağı bir açılma olmuş yani. Yukarıda da madenler varmış. Oraları bak görmemiştim ben. Onları da alırız daha sonra. Neyse, artık madenleri açtık. Eskisi gibi sorun yok. Şimdi şunları atalım. Evet, ne oldu? Güzel. Tamam. Hani e, gidiyor şu an. Lavlar gidiyor. Torç da alalım. Şuraya torç atalım. Tamam, burayla ilgili bir işimiz kalmadı herhalde. Her yerde gördüğünüz gibi açmış olduk. Yukarıda da lavlar var. O lav nereden çıkıyor? Oraya gideceğim arkadaşlar. Oraya ben buldum. Neresi olduğunu. Aynı yeri böyle dolaşacağız. Oraya varacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. E, lavlarda pişebiliyorsunuz. Yani lavın yanında durursanız otomatik olarak bir yandan sonra terleme gelip ve ölüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle buna dikkat edin. Şimdi gerçek zamanlı saat dedik. <clears throat> Nereye yapalım? Şurayı yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir bakayım ben. Aslan da bize doğru gelecek herhalde. Ha, ne oluyor lan? Ne oluyor? Yürü git. Dur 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 dur. Dur. Neredesin sen? Şunları öldürsek mi acaba diyeceğim de. Şöyle bir bakalım. Ee, aslında dolunay vakti gibi geldi bana ama olursa şöyle bakacağım, etrafa bakıyorum da. Acaba e, kurt adamlar var biliyorsunuz, var mı diye bir çıkayım dedim bir yandan da. Ona bakıyoruz şu an. Evet, kurtlar normal olduğuna göre bunlar kurt değil tabi, bunlar sırtlan. Oha, ne oluyor lan? Oha ya. Ya bunlar normal zaten de. Şu şeyleri alacağız. Şimdi bir arkadaşımız de- demiş ki abi dedi demiş. İşte ben hayvan bahçesi yapmıştım. Ee, Survival'da yumurtaları toplayıp biz de ben de ondan esinlenerek söylüyorum. Ve ben de yapacağım bir hayvanat bahçesi. Bundan sonraki bölümlere nasıl toplarım falan ona bakacağım. Her gittiğim yerden işte yumurtalar nerede diye bir yumurta toplarız. Daha sonra geliriz. Birlikte bir hayvanat bahçesi açarız. Ne geliyor şimdi? Ne, ne istiyorsun benden?
Şu... Bir kere kurt adamlar çıkmıştı ama onu ben kayıt etmiştim. Kayıtta sorun olduğu için olmadı. Şimdi yatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Ee, soğuklara gitmenin şeyini de buldum arkadaşlar. Yani karlı bölgelerde yaşamanın şeyi de e, üstümüze tişört ve pantolon giyiyoruz arkadaşlar altımıza. Ve üstümüze sonra gördüğünüz gibi şu demirdir, yok diamond'dır falan filan, onları giyiyoruz ve gidiyoruz. Böylelikle soğuktan korunmuş oluyoruz arkadaşlar. Bunu gördüğünüz gibi üstümde bir tişört gibi bir şey var. Tişört, pantolon, çorap giydiğiniz sürece üşümüyorsunuz o kadar. Y- yine de üşüme oluyor ama bunu kamp ateşi gibi şeylerle de halledebiliyorsunuz. Şimdi kamp ateşi. Şimdi nereye kuralım şöyle. Şuraya direkt kuracağım ben saati. Şimdi saat beklediğiniz gibi yirmi dört saat uygulaması gibi değil. Yani oyun saatine göre ilerleyeceğiz arkadaşlar. sekizlik ilk başta şu wire rodları koyacağım ben. Bunlar kablolu şeyler arkadaşlar. Olmadı herhalde o. Kablolu odun arkadaşlar. Odunun içine üçerli sağlı sollu üçerli odun koyuyorsunuz. Ortaya da kablo koyuyorsunuz ve böylelikle bunlar oluyor arkadaşlar. Direkt otomatik, yani kablolar gözükmeden de halledebilirsiniz. Şöyle mi koysak? Burası yan mı oldu ya? Burası güzel olmadı gibi oturuyor ama. Neyse bir atalım. Şimdi bir deneme yapacağım. Evet, bu üç diyor. Sol taraf, sanırım sol taraf şu an saatin kaçın kaç olduğunu gösteriyor. Şurası sa- saniye, dakika, saat ve gün herhalde. Öyle olması lazım. Bir saniye. Sanise, dakika, sanise, saniye. Pardon ya, bir saniye, ben de şaşırdım. Şöyle bir kıralım. Tekrar yapınca anlatacağım. Burada olunca biraz şaşırdım ben. Biraz daha kıralım şuraları. Hepsini o ya bak kırayım derken oraya da koyduk. Neyse. Şöyle atalım. Hepsini dolduracağım. Teker teker anlatacağım. Zaten e, uygulamayı da anlamış olacağız. Saati oyun saatine göre tabii. Hani yer, bir günde yani bir gün oyun saatine göre geçiyor biliyorsunuz. Hani yirmi dört saat olmuyor zaten. Beklemiyoruz. İlk başta şuraya koyacağım. Bu değil ya. Bu nereye gitti bizim? Evet, atalım. Yukarıdan başladım. Evet, bu şu an saniye. Dakika.
Evet. Saat. Bu da gün oluyor herhalde. Bir saniye. Evet, gün herhalde bu da. Şu an saniye gördüğünüz gibi ilerliyor. Yani oyun sa-, oyun zamanı. Şu an üçüncü, üç günlerden üç oluyor herhalde. Dakika, saat. Evet, bir isterseniz biraz sonra uyuyalım şöyle bir. Hem nasıl olacak onu da görmüş olacağız. dokuz. Evet, dakika ilerliyor. B diyor gördüğünüz gibi. altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi E, F, F'ye kadar geliyor. F'den sonra yeni bir değer atlamış oluyor. Yani kaç olmuş oluyor? sekiz, dokuz, sıfırdan dokuza kadar on. Oradan da on altı. on altılık bir dilim arkadaşlar. Zaten bu yani bildiğiniz üzere heksadesimal mi oluyor? Ne? Yani yapacağınız mesela bir uygulamada on altılık birime göre olduğu için bunu da öyle yapmışlar arkadaşlar. Mesela, e, bilgisayarda bir program yapacaksınız. on altılık bir desimal gibi bir şey olmuş oluyor. Yatalım bir uyuyalım. Şu an üç, üç. Evet, uyuyoruz şu an. Herhalde bir gün uyumuş oluyor. Evet. Evet, bir gün uyudu. Hatta sekiz saat gibi bir zaman mı uyuyor artık? O, o kadar saat uyuyor herhalde. Bir günden bir güne atladı. Dördüncü gün oluyor. Gördüğünüz gibi beş yazdı orada. Bir saatte atlamış oldu. Bunu da anlamışsak şimdi arkadaşlar lavlı bir bölgeye gidelim. Lavlı bölgede bakalım ne var. Evet, şurada ayı varmış. O mağarayı bulacağım arkadaşlar. Mağaraya gidelim teker teker. Ne oluyor lan? Oha. Ölmüyor da ha. Vallahi ölmüyor bak. Ya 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 ya. Neyse. Ne yapalım? Buradan aşağıya doğru atlayıvereyim. Oha! Allah cezanı vermesin. O neydi lan? Vallahi üstümüzdeki kıyafetlere kadar her şey gitti. Hemen gitsek iyi olacak. Hay Allah'ım yarabbi ya. Of. Yine bir videoda bir fail yaşadık. <laughs> Yorulduk daha. Gideceğim oraya, alacağım hemen kıyafetleri, yoksa böyle olmayacak. Neyse biraz dinleyelim. Nasıl, ne ara yorulduk ya? Daha hiçbir şey yapmadık ki. Galiba kıyafet olmayınca böyle oluyor.
Şimdi o, o mağaradan, yani o üst bölgeye çıkacağız arkadaşlar. Madenin yani alt tarafta lavların olduğu bölge, hani alt, az önce lav gelmişti ya. Oraya geleceğiz arkadaşlar. Bugün biraz kısa tutacağım. Şunları alalım. Her şey de gitti ya. Neyse o önemli değil o kadar da. Yine yaparız. Başka ne vardı bizim üstümüzde? E, kıyafetler yok. Vallahi adam çıplak kaldı ha. Şurada bir yerde herhalde. Şöyle bir bakalım. Şunu giyelim. Çorap, e, pantolon yok. Demir ay ayaklık mıdır, bacaklık mıdır artık neyse. Ha bak buradaymış. Neyse bulduk. Bulduk. Şimdi şurada gördüğünüz gibi ben oraya meşale koyarak geldim arkadaşlar. Şunu da atalım da adam bildiğin çıplak gitmesin. Şuradan aşağıya atlayalım. Bu oyunda da düştüm mü anında ölüyorsun arkadaş ya. Şöyle gideceğim. Buralarda bir yerlerdeydi ama meşale atmış mıydım? Buradan direkt aşağıya atlayalım bakalım burası mı? Şöyle gidelim madem. O bak şurada artık her gördüğümüz madeni almak zorundayız. Gerçi bunlar pek fazla artık önem taşımıyor ama bakır kablo yaparız bundan. O da yeterli. Ha bak burası. Bir saniye buradan buraya atlayacağım ben. Aman aman yine ölüyorduk lan. Ölmeyelim artık vallahi bak. Ye- yiyecek diyelim. Full yedik herhalde. Aynen, you are full, no more food. Ayının ne işi var ya burada? Allah aşkına şimdi ayının vakti mi? Aman iki can. Bir buçuk can kaldı. Nereden gidecektik acaba? Ha, lav burası. Buldum. Aynen burası. İşte burası arkadaşlar. O üst bölgesi burası arkadaşlar. Bugün arkadaşlar e, kısa tutacağım. E, yani bazı arkadaşlarınız çok uzun oluyor. Yani falan demiş. Kısa tutalım, fazla olsun. Hani bölüm Survivalcraft diye. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım, demirleri de alalım. Demirleri aldıktan sonra da kapatacağım. Şimdi haftaya arkadaşlar sınavlarım var. Bu arada arkadaşlar Alf, Alparslan, Alparslan Alpha Life kanalında e, şey çekiyormuş. Bilginiz olsun. Identity söyleyemedim. Assassin's Creed Identity miydi? Neydi işte. Şu an yani okumasını beceremiyorum onu. Dilim dönmüyor. O, o kanaldan da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Like atmayı da abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.